Temel abi, bu İstanbul'da gezilecek yer burası mıdır?
He öyledir.
Sen beni işletiyorsun. Buraya ne var ki?
Çok konuşaysın.
Buraya Luna Park yok mudur?
Ula Ali, Ali diyorum sana. Çok konuşma.
Luna Park'a gitmeyecek miyim?
Ula gideceğiz da. Acele etme. Luna Park'a gideceğiz, salıngaca bineceğiz. Lakin önce Fadime'yi bulacağız.
Fadime kimdir?
Elini körüdür. Ula ne geveze uşaksın sen de. Yürü.
Uy, ha bu deli midir?
Hayır, arabadır. Görmüyor musun? Delidir.
İstanbul'un delisi çok mudur?
Yo, akıllısı azdır.
Doğur doğur at sokağa. Doğur doğur at sokağa. Demin az kalsın bir çocuk eziyordum. Ezerim tabii. Zırt diye önüme fırladı. Topun peşinden koşuyordu kerata. Beni görmedi.
O zaman sen de fren yapsaydın.
Yaptım tabii. Zınk diye durdum. Ama çocuklar da haklı. Ne yapsınlar? Büyükler haksız. Nerede oynasınlar? Her taraf bina, her taraf beton. Bir parkları bile yok. Ne yapsınlar? Onlar da caddede top oynuyorlar tabii. O zaman niye herkes üçer beşer doğuruyor ha? İki çocuk niye yetmiyor ha?
Ben ne bileyim ula?
Ha bu deli ne diyor?
Boş ver, akıllı gibi konuşay. Yürü. Fadime, Fadime. Kız Fadime.
Oy, sen buraya ne araysın?
Dur kız, adam da hoş hoş geldin der.
Ula sen benim misafirim misin? Nereden buldun bunu?
Otobüste buldum onu.
Kim unuttu?
Kendi gelmiş. Evden firar etmiş. İstanbul'u gezmek istiyormuş.
Ula ben daha gezmedim İstanbul'u.
Ben ikinizi de gezdiririm. Ne dersin Fadime?
Ula zırvalama kılçık.
Kurban olayım, kılçık deme bana. Dinle beni. Her gelişimde seni görmeden edemiyorum. Bu sefer de bu uşaklı ziyaretine geldim.
Ula geçen sefer de dedim sağa. Beni ziyarete gelme. Ula ben türbe miyim? Nedir bu ziyaret ziyaret? Telli baba mıyız biz buraya?
Deme öyle. Otobüs İstanbul'dan kalkay, sen buraya kaldın diye içimi bir üzüntü kaplay. Ne zaman otobüs Trabzon'dan kalkay, İstanbul'a varay, seni göreceğim diye içimi bir sevinç kaplay.
Ben de seni görünce içim kalkay.
Ha bu laf ne manaya geliyor? İyi midir, kötü müdür?
Kötüdür da.
Etme bana kötülük.
Ula nasıl iyi laf edeyim sağa? Anladık, seviyorsun. Lakin ben şu günlerde evlenmeyi düşünmüyorum.
Hangi günlerde düşünüyorsun? Perşembe olur mu? Cuma, cumartesi.
Babacığım hastalıklıdır. Gömleğini yıkayırım, yamağını yaparım. Oğa ben bakayırım. Evlenmenin sırası mıdır?
Yani biz evlenmek için babanın ölümünü mü bekleyeceğiz?
Uy domuzun oğlu. O nasıl laf öyle ula? Uy!
Ali, çabuk gidiyoruz hadi.
Hayrola muhtar abi?
Çabuk çabuk.
Aa. Ne oldu ya? Allah Allah. Hayrola abi? Ne oldu?
Yolda anlatırım hadi.
Kimin çocuğuymuş?
Anlayamadım ki birader, Temel getirmiş çocuğu.
Hayda ne geziyorsun hayda. Şey pardon.
Çocuk baygınmış, alıp hastaneye götürelim bari.
Tabii tabii hemen götürürüz. Sen telaşlanma muhtar abi.
Nasıl telaşlanmam birader? Çocuğun kafasına indir kepçeyi, ondan sonra da yetiş babacığım. Ah Fadime ah.
Uy, uy ne oldu ba?
<laughs> Kepçe yedin kafaya.
Artık iyileştin Ali. Hiçbir şeyin yok. Aslan gibisin.
Ya.
O zaman gidelim Luna Park'a.
Ula bu havada Luna Park olur mu? Kıçın donar. Yata buraya. Ben sana güzel güzel yemekler ederim. Tatlı ederim. Oldu mu?
Olmadı.
Niye ula? Hı? Aa.
Ben İstanbul'u gezmek istiyorum.
Aa, bak.
Madem öyle istiyor, o zaman alalım abuni, seninle beraber gezdirelim. Doğru mu diyorum amcacığım?
Bilmem ki Fadime istiyor mu?
Vallahi kendi vicdanına kalmış. Vurdu kepçeyi uşağın başına, hastanelik etti. Şimdi de gönlünü almay. Ben de çocukları çok sever zannettim.
Ula ben tabii ki çocukları çok seviyorum. Çocuklar da bana bayılıyor. Lakin senin maksadın başka.
Neymiş benim, senin maksadın, yani benim?
Maksadın birlik olup gezelim.
İyi ya kızım. Hep beraber gezelim.
Hep beraber mi?
He. Atlayalım şoför Ali'nin arabasına. Küçük konuğumuzu biraz dolaştıralım.
Uy ne baba adamsın.
<laughs>